İkindi namazı öğle namazından biraz farklıdır. Öğle namazı 10 rekatlık bir namazdır. İkindi namazı 8 rekatlık bir namazdır. Bazı namazların sünnetler önündedir. Daha doğrusu 4 vakit namazının, akşamın dışındaki 4 vaktin sünnetleri öncedir. Akşamın ise farzı öncedir. Bunu da alimlerimiz işte akşam namazı vaktinin çabuk çıkacağı gerekçesine bağlamışlar. İkindi namazı öncesinde yine 4 rekatlık bir sünnet kılınır. İkindi namazının 4 rekatlık sünneti yatsı namazının ilk 4 sünnetiyle aynıdır. Peki niye bunu ifade ediyorum? Öğle namazından biraz farklı. Öğle namazının sünneti farz gibi kılınır. Yani ilk oturuş, ikinci rekatın oturuşunda sadece ettehiyyatı okunur ve üçüncü rekata kalkılır. 3 ve 4. rekat öyle tamamlanır. İkindi ve yatsı namazlarının sünnetinde ise ilk oturuşta, ikinci rekatın oturuşunda ettehiyyatıya ilave olarak Allahümme salli ve barik duaları okunur. Sonra ayağa kalkınca aynen namaza başlıyormuş gibi Sübhaneke okunur ve arkasından Euzu Besmele ile Fatiha okunur ve diğer sure ondan sonra ilave edilir. 4 rekat bu şekilde tamamlanmış olur. Sünnet böyle. Farz, 4 rekatlı bir farz neyse ikindi namazının farzı da odur. Yani yatsı namazı gibi, öğle namazı gibi aynıdır farzın kılınışı. Farzlar da bir defa, farzların ilk iki rekatı sünnetlerle aynıdır. Hiçbir değişiklik yoktur. İkinci rekatta ettehiyyatı okunup da ayağa kalkıldıktan sonra cemaatle kılınan namazlarda imam sessiz olarak Fatiha'yı sadece okur. Sadece Fatiha'yı okur. Kişi tek başına kıldığı zaman da yine aynı şekilde sadece Fatiha'yı okur. Yani bu şekilde 4 rekat tamamlanmış olur ve ikindi namazı 8 rekat olarak bitirilmiş olur.